2-2'lik beraberlik. Atakaş Hatayspor 2, Beşiktaş 2. Boupendza'nın 2 golü, Abubakar ve Larin'in golleri. Abubakar'ın çok güzel bir golüyle başladık abi. Ardından Boupendza'nın ilk golü Ersin'in yememesi gereken bir gol olduğunu düşünüyoruz. Tabii ortak kanı bu yönde. Daha sonrasında Boupendza'nın attığı ikinci gol ki çok klas bir gol, çok iyi bir gol ama o gol içinde konuşuruz.
Çok klas bir gol.
Defansımızın inanılmaz hataları. İki stoper tandemimizin birden, yani önce Vida'nın sonra Wellington'un hani ceza sahası içinde rakip takımın forvetini iki tane stoperinizle kontrol edemiyorsanız o golü yersiniz. Daha sonrasında Larin'in bir duran topta arka direkte golü. Larin gollerine devam ediyor. Sonuç olarak 2-2'lik maç. Son 15 dakikada herhalde Hatayspor bizi çok iyi uyuttu. Onu da konuştuk. Böyle hani sanki maç yavaş yavaş bitiyor ve biz hiçbir şey yapamıyormuşuz hissiyatı verdi. Buna rağmen Hatayspor'un kaçırdığı bir pozisyon Boupendza'yla, bizim Abubakar'la kaçırdığımız çok net bir pozisyon. Herhalde maçın da hakkı hani beraberlikti gibi duruyor. Çünkü çok da iki takım da birbirine çok üstünlük sağlayamadı herhalde. Nasıl gördün maçı?
Evet, maçın hakkı beraberlikti bence de.